Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere e, M S P'de noob olacağız. E,
Damn, I want the line. Always in the north side, chilling with my other guys. You know what it's like.
E, noob olma serimizin üçüncü bölümü. Büyük ihtimal siz bu videoyu bayağı sonra izlersiniz. Bu noob olma serisi iki vardı. Bayağı bir like istemiştim. Yani like gelmiş. Onun için üçüncü serisini çekeceğiz. E, şimdi yeni hesap kuracağız. <clears throat> Erkek hesap kuracağız. Bir, e, kız kurmuştuk ilk de. Sonrasında erkek kurmuştuk galiba. Bilmiyorum. Kızdı galiba. Bilmiyorum. Şimdi hemen hazırlıyorum. Şöyle. E, tamam, burnu kırık olsun. Şimdi hemen ismini koyalım. Ee, şey İsma, e, İsmail Kun, Kundura sıfır altı. Tamam, İsmail Kundura sıfır altı. Hemen kayıt oldum. Şimdi bakalım neler yaşanacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, bu arada videoyu buraya kadar izleyen herkes like atarsa çok güzel olur. Ee, like atanlar adamın dibidir söyleyeyim. Like atmayanlar peyserdir. Her neyse. Peyser olmamak için like atın. Ha, cizdirlaksanız gene atmayın ama peyserseniz atın. Pardon, peyserseniz like atmayın. Yani uğraş olabilirsiniz, civa olabilirsiniz, anlarım ama peyser olmayın. Siz siz olun, peyser olmayın. Her neyse. Şimdi bu gördüğünüz burada da Zack Sky var. Yani Peyser Zack Sky zaten bu. Şahsen Peyser, Peyser Zack Sky bana akışta yapmış. Şimdi <clears throat> ne yapıyorsun diyor. Güzel. Tamam. <clears throat> Şimdi evet, böyle bir şey yaptık. Şimdi he, bu arada size bir haberim var. Ee, şu an Aslan, Wolfin, Nisa, Hilatora, Emilia Man, <clears throat> Rose ile değil, Poli ile, Pembe, Burçin. Yani tüm yüksek skorlu neredeyse arkadaşım. Şimdi en iyi, en iyilerden başlayalım bak. Mesela Aslan abiye gidelim. Aslan abiye destek olalım. İmza verelim. Aslan abi değerimi unutma. Bak noob hesaptan bile imza veriyorum sana. Her neyse şimdi e, şimdi milletin odasındakine bakacağım. O bir dakika. O oradaki ilk iki kişiye zaten şey yapmıyorum. Oradaki kişiye bak. Abi efsane şeyler geldi, bir dakika. Efsane şeyler geldi. Oha lan, Samara. Samara var. Tamam, ben hemen üstümü şey yapacağım. Evet şimdi e, hemen o pro kıyafetlerini giyeceğim. Vallahi nasıl çıktı lan bunlar bana bilmiyorum. Vallahi sağ olsunlar. Vallahi M S P takdir ettim. Abi keko gibi durmuyoruz lan artık. Tamam şimdi pro look'umuz var. Ee, aha Sevenleri. Oha tam tam tam. Ee, selam. Aha tam direkt fırsatımızı yakaladık vallahi. Direkt yakaladık. Selam. Bir de mesaj özelden. Özele gel tatlım.
Özele gelsin de. Buradan şimdi şey falan. Tamam özelden. Aha selam yazdı. <laughs> Bir dakika selam. Ee, selam. Ee, iyiyim. Sen nasılsın? Oğlum yürü git lan. Baksana. Bence bu hmm, nasıl diyeyim size? Love Elif. Elif. Ee, adını tahmin edeyim mi? <laughs> Adını tahmin edeyim mi? Evet. Elif. <laughs> Ee, bir dakika. Tamam. E şimdi yaş kaç bildiğiniz gibi oyunda yazılmıyordu. E, şimdi yız ngıç yısıngıç <laughs> İnşallah anlar yız yısıngıç. Tam bu her neyse bunu bir yere alalım. Başkalarına da mesaj atalım. Şuna da atalım. Yısın yısıngıçı anlamadı. E, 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 yer. <laughs> Lan yanlış kişiye yazdım. E, your your year. Year year. Ee, yaşın kaç? How old are you'du. Bir dakika. İngilizcesi vardır herhalde. Oyun çöktü. How old are you? How old are you? How old are you? <laughs> Bunu anlamazsa tokatlarım onu. Aa, hele şükür. Oha lan aslında tamammış. Ee, benim ee, benim yirmi bir sıkıntı olur mu? Kafadan atalım da fazla. Aa Aslan Bey. Ha, tam bana imza verdi sandım ya. Aa Zexsky durumunu güncelledi. Allah belanı. yirmi bir sıkıntı olur mu? <laughs> Büyük ihtimal engelleyecek şimdi korkudan. Ne demiş Zexsky'cık? Sen insanlara iyi davranırsan emin ol onlar da sana iyi davranır. Yürü git. Yok aşkım. Oha ne ara sevgili oldu. Ee, odana gelsene. <laughs> Bir dakika bir dakika odasına gideceğim. Odasına odasına. Arkadaşlar işi kötüye doğru ilerletiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Kendisi yani böyle mallık dedim. Yani ben bir şey istemedim. Kendi yani böyle şeyler yaptı. Sen bilirsin kardeşim. Gelsin odasına, ben oturayım şuraya. Seni bekliyordum falan. Heh tamam. Lan oturma animasyonu nerede? Oturacağım bir dakika. Seni bekliyordum yazacağım da geldi galiba. Ha, gelmiş lan. Ee, hoş gel. Hoş bulduk. Vallahi video fikri de çıktı. Ee, noob sevgilim oldu falan. Tamam. Hoş bulduk. Noveliyim de şey desin. Şöyle bir şeyler. üç level benimle uyumak isteyen. Oha! Nereye gitti lan o? Oha! <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Oh yeah. Oh come on. Artı artı doksan beş. Ee, bir dakika, ne yaptığını sorabilir miyim? Başım. Hmm. Benimle uyumak, tövbe ya. Bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim lan? Peyser. Dela. <laughs> Biraz da öyle şeyler falan yapalım da. Dela olsun dedik. Oha lan. Oğlum şey lan bu. Sapık adam kız versiyonu lan. Gece çok iyi. Heh. Bir saniye. Al işte mesaj bug oldu. Ne diyor lan? Tamam. Üstüme oha. Deli, deli misin? Aşkım. Ee, herkese böyle diyor mu? Tek bana değil mi? Oğlum. <laughs> Tek sen. <coughs> Şu an buralar e, tek sen. Geldim arkadaşlar. Şimdi hala mesaj. Oo, al, yemin ederim mal lan bu. Bir dakika, buraya ses alırım. Tam video başlığı çıktı, eyvallah kanka. E, üstüme bak. Oğlum demek de istemiyorum. Buralar <laughs> e, ne desem şu an bilmiyorum. Artık ne diyeceksem anlamadım yani. Bir bok diyemem ben buna. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum. Tamam lan, vallahi engelliyorum lan ben bunu. Deli lan bu. Tamam. Başka sohbet odasına gideceğim. Oğlum. Veya engel veya videonun başlığı şey olsun. Tam tam engelini kaldıran ben bunu. Engellenen kullanıcı nerede? Videonun başlığı şey olabilir yani, onun hakkında olabilir. Bir saniye, tamam, neredesin? Engellen kullanıcı, engeli kaldır. Bir dakika. Ee, ne diyecektim? Nerede lan? Aşkım, ee, kuzenim engellemiş. Helal et. Direkt kuzenim kuzenimler korktum ya. Ben sana öyle bir şey yapar mıyım?
<laughs> Tamamdır, ben bunu tavladım. Tam bunu alalım biz. Şöyle geç sen buraya. Ha, bir tane daha istek gelmiş. Bir dakika, isim budur. Buna da yazalım. Tamam lan, yürü git, sana bir daha yazmayacağım. Petok. Çivi. Tamam. Ee, yedi, bu kaç level? yedi idi galiba, ben öyle gördüm. yedi level değil mi? Evet. İsim budur. Oğlum bu da mal lan. Ha, bu fazla değilmiş. O da falan yapmış. Oha. Oğlum ne diyor lan bu? Bir dakika. Tam şöyle ben bunu da S S alırım. Tamam. Oğlum yürü git, tamam ya. Tamam lan sen, ben sana konuşmayacağım. Git. Hoş. Baksana hala atıyor mesaj. Peşimi bırak mutant. Şey, imza verir misin? Ee, ne diyelim? Ee, <laughs> imza vermek için ekledi kesin ha. İmza almak için. <laughs> Yani. Ee, hemen ne yapıyoruz? Klasik taktiğimizi uyguluyoruz. Oha, on bir dakika olmuş lan video. Her neyse. E, e, arıyor musun? Lan bu da şey lan. Bir dakika, var mı lan yoksa? Bence beni kandırıyor, vardır. Aa yok. Seni yerim Jabdi shot. Candy shot olacak o. Candy shot. Candy shot. Olacak o. Biraz hediye açayım da üç level olsun. Sonra şey desin. Oh my god. Oha la oğlum, bu mal lan. Vallahi engelleyeceğim. Bilemiyorum. Hadi bak, üzme beni. Ee, bir dakika bir dakika. X Mert'in X Mert'in X'i tanıyor musun? kırk dokuz level bire. <clears throat> Tanıyorsa anlasınız zaten. Candy shit olur ama tanımıyorsa hello from the animal olur. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şu an bekliyoruz. Mükemmel bir bekleyiş. Şu an bekliyoruz hala. Galiba tanıyorum. <clears throat> Ee, ünlü biri. O benim en yakın kankam. Ee, bir dakika, bir laf şey yapacağım. Ee, bir dakika. Ee, Kendi Tamam, buraların mal mal olabilir. Emine yüz bir level olmuş mu lan? yüz level hala. Peyser ya. Wolfin Öğler Movies. Oğlum cevap ver lan. Ciddilik o kadar beni tanıyorsun. Yani neyse, bu videoda fazla uzatmayayım. Bu video bu kadar olsun işte, noob olduk. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu malı da raporlayın.